Efendim iyi günler. Organik bahçemize biliyorsunuz ilaç yapmıyoruz. Kimyevi gübre kullanmıyoruz demiştik. Bu yüzden de hiç yaprak biti olmadı. Ama şu sonbaharda bu sefer yeşil kurt gördük. Bamyalarda, biberde ve mısırda. Yaprak bitine doğal çözüm bulmuştuk. Biliyorsunuz daha önce iki defa attık. Bakın odun külü. Bu meşe odunun külü. Şimdi bu kurt içinde bir deneyelim. Hem mısırın bakın üst tarafına gelmiş. Yemiş bakın mısırı, püskülünü ve içine girmiş. Hem de bamyalarda, börülce de gördük. Şimdi onlara yapalım. Belki bir etki gösterir. Sonucundan size haber veririz. Böyle hafifçe üzerlerine serpiyoruz. Çok da yapmamak lazım. Yakıyor. Az yapmak lazım. Hem beyaz sineğe faydası var efendim, hem de diğer zararlara faydası var bu odun külünün. Kurt yaprakları delmiş. Bazı bamyaları ve börülceleri de yemiş. Onları gördük. O yüzden külü yapıyoruz. Üzerlerine çok hafif atıyoruz. Diplerine atmak daha faydalı. Böyle bakın. Topraktan geldiği için zararlılar onların gelmesini önlüyor efendim. Haşerelere karşı etkili bir yöntem. Gerçekten doğal bir yöntem. Eskiden biliyorsunuz analarımız, ecdadımız çamaşır deterjanı yokken külle çamaşırlarını yıkarmış. Çok etkili bir doğal çözümmüş o zaman için odun külü. Buraya da yaptık aynı şekilde. Mısırların üzerine yaptık. Buradan kurt girmiş. Gördük onu. İnşallah onları önler. Bu karpuz kavun bölümüne de yaptık aynı şekilde. Bunlar da görülmedi ama olabilir. Beyaz sinek var. Sineklere karşı etkili. Bakın güzlük karpuzlarımız oluyor. Eğer don vurmazsa, soğuğa kalmazsa inşallah olur bunlar. Karpuzumuzu koparacağız. Acurumuzdan epey koparmıştık. Yeniden şimdi güzlük olarak bakın veriyor. Bunların da diplerini yaptık. Hem domateslerin hem kavunların hepsini yaptık. İnşallah sonucunda da size bilgi vereceğiz. Hoşçakalın efendim.